Herkese günaydın. Merhaba hanımlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Güzel bir güne uyandık. Dışarıda biraz güneş var. O bile insanı mutlu ediyor. Biz bugün eşimle kahvaltıda kıymalı pide yiyeceğiz. Öyle istedik. Ben de kıymalı pide içini sizlere göstereyim dedim. Nasıl yaptığımı bir bilin. Sonra fırına gidecek eşim. Pidelerimizi yaptıracak. Biz de afiyetle yiyeceğiz. Ben şimdi başlıyorum. Size iyi seyirler. Ben şimdi önce soğanımı kavurdum böyle güzelce. Sonra kıymamı da kavurdum. E, ikisini birleştireceğim. Sonra üzerine biraz karabiber, tuz, maydanoz ekleyip e, iç harcımı hazırlamış olacağım. Kızlar ben şimdi hepsini birleştirdim. Maydanozum, soğanım, kıymam hepsi bir arada. Kızlar biz pidelerimizi yaptırdık. Şimdi güzelce yiyelim.
Hey kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hamur oynuyorum ben. Bakın. Şimdi hamur öğrettim. Size nasıl yapılıyormuş öğrettim.
Hadi öğret bakalım. <laughs> Merhaba hanımlar. Bugün oğlumla üzümlü kek yapacağız. Çok güzel kabaran.
Ama
Geçenlerde bir kek kalıbı almıştım. Onu deneyeceğim bakalım nasıl olacak.
şimdi de ben de hamur öğretmeyi yapıyorum sizlere kız.
Ha.
Bakalım nasıl yapacağız hamurumuzu.
Hadi bakalım.
Yapıyoruz.
Sen orada oyna. Ben burada malzemelerimi hazırladım. Şöyle göstereyim. Fırınımı da açtım. O bir taraftan ısınsın. Ee, önce sizlere malzemelerimi sayayım. üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su, yarım su bardağı sıvı yağ, pardon. üç su bardağı un. Unu belki biraz az kullanabilirim. Üzerine de e, vanilya ve kabartma tozu koydum. Burada da kuru üzümümüz var. Kuru üzümü biraz unladım. Yap, e, dibe çökmesin diye. Öyle şimdi ben yavaş yavaş yapacağım. Size iyi seyirler.
Ve sonuç. Güzel kekimle karşınızdayım. Şöyle göstereyim. Yumuşacık bir kek ve şu detayı da göstereyim. Hiçbir e, kuru üzüm dibe çökmemiş. Eğer kuru üzümlerinizi unlarsanız çökmez zaten. Kek kalıbıma da bayıldım. Yani sade e, kek yapıp üzerine çikolata sos dökebilirim. Şu aralardan aşağılara inen. Çok güzel olur. Ben bayıldım kekime. Şimdi e, tadacağım.
Oraya girsem bile.
Evet hanımlar, bu videomuzun kapanışını da şöyle güzel bir deniz manzarasıyla yapalım.
Baba atlamak istiyorum.
Özlemişsinizdir evin içinde dura dura. Biz biraz hava alalım dedik, geldik.
Biraz, biraz orada durmak istiyorum.
Oğlumun sokağa çıkma yasağı yok çünkü bugün. Onu dolandırıyoruz biraz. Böyle de geldik, biraz deniz havası alıyoruz. Evet, kanalıma abone olmayı, videolarımı <laughs> beğenmeyi, çanı açıp bildirimlerden de haberdar olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.